on ikide buluştuğumuza göre hemen devam edelim arkadaşlar. Yöntemleri iyice anladığınızı düşünüyorum. Bu sefer cevapları yine kağıda sığdıralım bakalım. dördün katı. Hmm, bakın bu sefer işler değişti. dördün katı ardışık dört doğal sayının toplamı seksen sekiz ise küçük sayı kaçtır? İşin rengi değişti arkadaşlar. Hemen şu çiz çöz yöntemini bir yapmak istiyorum. Arkadaşlar dört tane sayının toplamı seksen sekizmiş. Biz buradaki sayı sayısını seksen sekizi bölüyorduk hatırlarsanız. seksen sekiz bölü dört yirmi iki. Ortada sayı olmadığı için araya yazdım. Peki yirmi ikiden sonraki ve önceki dördün katı ardışık sayıları bulmalıyım. yirmi ikiden sonraki dördün katı ardışık sayı yirmi dört, öncesi ise yirmidir. Zaten şu iki sayı arasında arkadaşlar dört, pardon dört fark olmalı. Eğer yani ben bu tarafa doğru artı iki, bu tarafa doğru da eksi iki gitmeliyim. yirmi dörtten sonra yirmi sekiz, öncesi yirmi altıdır. Kü-, küçük sayıyı soruyor arkadaşlar. yirmi altı dedim, pardon, on altıdır. Küçük sayımız on altıdır. Yani ne yaptım? seksen sekizi dörde böldüm. yirmi iki, yirmi iki, yirmi iki, yirmi dörde yirmi. Hemen yerlerine yazdım, geçtim. Soruyu görselleştirmek bize çok büyük avantaj sağlar. Bazen kalem kağıtsız kul-, yapacağız. Bazen de mecburen düşünmek yerine hemen kalem kağıtla soruyu çözeceğiz arkadaşlar. Bitireceğiz. Peki başka bir yoldan yapalım. Hangi yoldan gidebiliriz başka? Kesinlikle değer verme yönteminde yapabilirim. Çünkü dördün katı sayılar bunlar. Hiçbir şey bilmiyorsam dört derim, sekiz derim, on iki derim, on altı ve toplamına bakarım. üç kere on iki otuz altı, dört daha kırk. Çok küçük oldu. Ben seksen sekiz bulmak istiyordum. yirmi diyeceğim. yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki. Ben şöyle otuz ikiyi kapattım. yirmi dört ile üçü çarpmak bana göre daha basit. üç kere yirmi dört yetmiş iki. Pardon otuz iki daha yüz altı. Hmm, geçtim. seksen sekiz geçtiysem bir küçülteceğim arkadaşım. on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. Ben burada on altıyı kapatmayı tercih etmeyeceğim. yirmi sekizi kapatmak daha mantıklı. üç kere yirmi altmış, yirmi sekiz daha seksen sekiz ve doğru cevap bana küçük sayıyı soruyordu. Evet, neymiş? on altıymış. Ya denklemden yapmayayım diyorum ama yani denklemci başı olan çocuklarım da var. Yani denklemi çok seven, çok iyi öğrenen, ben onlara öyle diyorum. Denklemci başı diyorum. Grubumuzun, sınıfımızın. Ne yapacağız? Küçük sayıya K, büyük sayıya K artı kaç diyeceksin. İşte burada işler değişti. dördün katıysa bunların aralarında dört fark var.
Değil mi? İşte bunu demek zorundasın. Bunu fark etmezsen soru gider. Şuraya sığdırayım. E, hatta şurayı kullanayım arkadaşım. Şöyle yapayım, şurayı kullanayım. Kaçmış bunların toplamı? seksen sekizmiş. Kaç tane K var? İşte bunları toplayacağız. Ben uzatmayı sevmiyorum. dört tane K artı dört, sekiz, on iki. üç kere sekiz yirmi dört yapıyorum. Tek tek toplamak yok. Bakın her seferinde söylüyorum. seksen sekizmiş. Şu yirmi dört karşı tarafa eksi olarak mı gidecek? Yani dört K eşittir. Yapamıyorum deme. seksen sekizden ilk önce yirmi çıkar. altmış sekiz, dört çıkar, altmış dört. dört tane K altmış dört ise altmış dördü direkt dörde bölemiyorsan iki defa ikiye böl. altmış dördü iki defa ikiye böleceksin. ikiye böl otuz iki, ikiye böl on altı. Yani K eşittir on altı. Bu küçük sayı. Bize neyi soruyordu? Küçük sayıyı soruyordu. on altıyı buldum. Büyük sayıyı sorsaydı on iki ile toplayacaktım arkadaşım. Bir de benim en çok sevdiğim yöntem ne? Neydi benim en çok sevdiğim yöntem? Tabii ki şıklardan gitme. Gitme diyorum ama sen git. Tamam mı? Evet, bize küçük sayıyı soruyorsa Adana Ceyhan yapalım bu sefer. Küçük sayı yirmi sekiz ise büyük sayı nedir? Ya pardon, ortanca sayı otuz iki. Bir sonraki otuz altı ortan, ortanca da olmuyor ama toplayalım. Orta sayı, ortadaki sayılar diyelim. Evet arkadaşlar, otuz iki çarpı üç doksan altı, kırk daha yüz otuz altı. Bu büyük geldi. Aşikar seksen sekiz çıkacaktı. Bayağı büyük geldi. Hemen Ceyhan'a gidiyorum. on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekize bakıyorum arkadaşlar. Neymiş? üç kere yirmi altmış, yirmi sekiz daha seksen sekiz. Bakın doğru cevabı buldum. Eğer Bursa Denizli'yi yapsaydım, tamam mı? Yapsaydım mantık ne olacaktı? Küçük sayım yirmi dört ise yirmi sekiz, otuz iki ve otuz altının toplamını bulmak zorundaydım. otuz iki çarpı üç doksan altı, yirmi dört daha yüz yirmi. Hmm, büyük geldi deyip doğru sağ tarafa on ikiye bakacaktım. on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. yirmi kolayıma geldi. on ikiyi kapatıyorum. Ortada olsun istedim. altmış, on iki daha seksen iki. Hmm, seksen sekiz bulmalıydım. Demek ki doğru cevap bu tarafta, yani Ceyhan doğru cevabımmış arkadaşlar. Şimdi sen de bu yöntemlerden birkaçını kullanarak sıra sende olan, senin sorun olan on ikiyi çöz ve cevaplara doğru şıkkı yaz ve hangi yöntemi kullandığını lütfen belirt. O zaman on üç ile devam.